Hoş geldiniz. Cumanız mübarek olsun.
We are here, alhamdulillah,
Buradayız elhamdülillah.
another Juma
Başka bir cumayı kutluyoruz.
with the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu ve teala'nın rahmeti, Peygamber Efendimizin, Evliyalar Sultanı'nın ve Şeyhimizin,
And sometimes we say I say
sadece şeyhimiz diyoruz bazen. Çünkü zaten her şeyi kapsar sadece şeyh demek ama bazılarını üzüyor böyle dememiz.
long list.
Çünkü o zaman uzun listeyi vermemiz lazım.
Let's give the list of all the great Sheikh
40 tane büyük şeyhimizin ismini saymamız lazım.
blessings of
Onların rahmetiyle inşallah
successfully
başka bir cumayı daha tamamladık.
free ourselves from the confusion of this world.
Bu dünyanın fitnesinden uzakta
Coming together,
cemaat haline gelmemiz,
giving honor to this day of Jumu'ah.
bu cuma gününe gereken değer ve onuru vermemiz,
Carrying that honor.
Allah'ın verdiği onur ve şerefi taşıyarak
Not just going at the last minute,
Cuma'yı şereflendirmek, son dakika Cuma'ya gidip, son dakika girip bir hırsız gibi namazını kılıp hiç selam vermeden, sünnetleri kırmadan ondan sonra dünyaya hemen geri dönmek değildir Cuma'yı kutlamak.
salat, prayers, go back and with the blessings of our Shaykh,
Şeyhimizin rahmetiyle inşallah bu da dergahı buraya kurarak en azından biz İslam'ın ritmini yakalamaya çalışıyoruz burada.
we at least the rhythm, time of Islam. Fridays, all work stops.
Cuma günleri bütün işler durdurulur.
Prepare ourselves physically and everything.
Fiziksel ve kalp olarak, ruhani olarak kendimizi Cuma'ya hazırlarız.
And the Jumu'ah, sit down, hear some words our Shaykh. He said,
Şeyhimizin söylediği bazı sözleri kendimize hatırlatırız.
ourselves,
Biraz çay içeriz.
feed our spirits,
Ruhumuzu biraz besleriz.
look at each other,
Birbirimize bakarız.
make stronger bonds of Silatul Rahim.
Sıratül Rahim üstünde daha kuvvetli bağlar kurarız birbirimizle.
Silatul Rahim means the bond of compassion.
Sıratül Rahim birbirimize tutkuyla bağlanmaktır.
Silatul Rahim is not hanging out, chilling,
Batı manasında takılmak, takılıp boş şeylerle, malayaniyle konuşmak değildir.
spending malayani. Malayani
Eğer malayani yapıyorsanız ve dünya hakkında çok fazla konuşuyorsanız sonu iyi değildir onun.
for the sake of Allah.
Çünkü Allah rızası için yapmıyorsunuz, onu nefsiniz için yapıyorsunuz.
Our Lord Allah subhanahu wa ta'ala
Onun için Allah'ımıza şükrediyoruz.
for giving us this honor
Bize bu şerefi verdiği için,
to be able to prepare for this.
bu cumayı gereken şekilde kutlayabildiğimiz için.
And especially this month,
Elhamdülillah. Özellikle bu ay
Knowing or not remembering, that we remind ourselves.
Belki bu ayı pek kimse hatırlamıyor. En azından biz burada kendimize hatırlatmak için buradayız.
Myself,
Önce kendime, sonra buradakilere hatırlatmak istiyorum.
this is the holy month, Rabiul Awwal is the month of the birth of the Prophet.
Bu ay, geçtiğimiz ay Rebiülevvel, Peygamber Efendimizin doğumunun ayıydı.
And Mawlid, the remembrance of the Mawlid of the birth of the Prophet continues throughout this year, but especially this month,
Mevlid ve onun doğumunu hatırlamak devam ediyor. Bütün yıl boyunca devam ediyor. Ama özellikle Rebiülevvel ayı.
It's also the month that we are remembering the birth of Ghaus al-Azam,
Bu ay aynı zamanda da Şeyh Abdülkadir Geylani Kaddesallahu Sırr'ın doğum ayıdır.
Ghaus the month that every saint's neck is under his feet.
Bütün evliyaların boynu onun ayağı altındadır.
This is a month that celebrate and commemorate his birth.
Bu ay aynı zamanda onun doğum ayıdır.
And we are remembering
Onu hatırlıyoruz, onu anıyoruz. Elhamdülillah.
certain signs that we have to our dergah.
Dergahımıza, şeyimize belli işaretler verildi.
And
Ona belli kuvvetli bağlarımız var.
we are doing
Onu yapıyoruz inşallah, şükür.
Sheikh Abdul Qadir Gilani, Sheikh Qadir,
Şeyh Abdülkadir Geylani, onun şeyhi bir Kadiri değildi, değil mi?
Sheikh
Onun şeyhi Nakşibendi'ydi.
So,
Onun için tamamdır.
and commemorating him, remember him, remembering our Sheikh, remembering our Grand Sheikh.
Onu anmak için, onu hatırlamak için şeyhimizi, büyük şeyhimizi hatırlamak lazım.
What is it that we have to do?
Ne yapmamız lazım? Bu ay için ne yapmamız lazım? Kimdi o?
We should sit and find out.
Belki oturup bulmanız lazım, araştırmanız lazım.
We should sit and find out to understand.
Ne için uğraşıyordu?
We should sit and find out why a flag was given.
Bir bakmanız lazım belki. Niçin ona da bir sancak verilmişti? Kadiri sancağı, yeni bir yol.
Maybe it is important for us to
Belki bizim için önemlidir bunu araştırmak. Bunu bulmamız lazım.
So, we are asking Allah to grant more power to our Sheikh,
Özellikle bizim için önemli. Şeyhimize Allah'tan niyaz ediyoruz.
grant more power to our Sheikh,
Daha fazla güç versin, o kadri versin ona da.
we are asking Allah to grant us that power
Ve şeyhimize dua ediyoruz.
to be successful in this life and work.
Bu yolda, bu hayata devam etmemiz için destek istiyoruz şeyhimizden.
Success with Allah, of course.
Başarı Allah'ladır.
Success to whomever pleases
Ama Allah başarıyı istediklerine verir.
that He's pleased with.
Memnun olduklarına verir ve memnun olduklarıyla başarıya ulaştırır.
We want Allah
İnşallah biz de Allah'ın memnun olduklarından oluruz.
and our Shaykh has always reminded To please Allah.
Şeyhimiz bize hep Allah'ı memnun etmek için, Allah rızası için koşturmamızı istiyordu.
Not like what we said yesterday, so many foolish ones not understanding what shaykhs or tariqats are.
Başka bir şey için koşturmayın diyordu. Dün neden bahsettik? Birçok aptal insan anlayamıyor şeyhten ve tarikattan.
Especially so-called scholars, they say, no, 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 I only follow Quran and Sunnah.
Özellikle bu alim geçinenler.
I don't follow follow Quran and Sunnah.
Sadece Kuran ve sünneti takip ederim, şeyh takip etmem diyen ahmaklar.
Those ones are the most
Onlar
ignorant,
en cahil, en cahil olanlardır.
arrogant.
Ve en kibirli olanlar da onlardır.
Shukr alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala has not left us alone.
Şükür elhamdülillah Allah subhanahu ve teala bizi yalnız bırakmadı.
After the passing, the veiling of the Holy Prophet,
Peygamber Efendimizin gölgelenmesi, perdelenmesinden sonra varislerini bıraktı.
and He has left us the Sahaba
Sahabe-i kiramları, tabiini, tabi tabiini
Those who have success are those ones who follow them, not those ones who deviate from them.
ve onları takip edenleri. Ondan ayrılanları değil, onu takip edenleri bize bıraktı.
Days, every effort is made to deviate
Ve bugünlerde bu yoldan ayrılmak için çok çaba sarf ediyorlar.
from the path of those ones who are following the companions of the Prophet.
Peygamber Efendimizin arkadaşlarını takipten ayırmaya çalışıyorlar. Yeni İslam icat ediyorlar.
The door of ijtihad, they're declaring it open. Who are they to declare? Do they have any scholarly authority?
İçtihat kapısı açıkmış onlara. Kim ki onlar nasıl iddia ediyorlar bu kapının onlara açıldığını?
Do they have any spiritual authority? No,
Onların alim olarak yetkileri var mı?
Who
Yok. Onların ruhani olarak izinleri var mı?
Shaitan and
Yok. Kim verdi bu otoriteyi onlara? Şeytan ve Deccal verdi.
May Allah keep us safe.
İnşallah Allah bizi onlardan korusun.
We are following those ones who are following the companions of the Prophet.
Biz Peygamber Efendimiz'i takip eden, sahabeleri takip edenleri takip ediyoruz.
We are the ones who are following the Holy Prophet
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem
carefully. And they are the ones who are following him
onu çok dikkatli ve samimi olarak takip edenleri takip ediyoruz.
And these days, we are blessed because Allah subhanahu wa ta'ala has not left us alone.
Ve bu şekilde biz o rahmete nail oluyoruz.
He has given us the Sultan al-Awliya and Sahib al-Sayf to guide us.
Allah subhanahu ve teala bize Sultan-ı Evliya'yı bağışladı ve sahibi seyfi bağışladı bize rehber olması için.
Otherwise, we are saying that we are following Quran and Sunnah, then our ego will
Yoksa biz de sadece Kuran ve sünneti takip ediyoruz deyip nefsimize tabi olurduk.
follow the Quran and Sunnah. And our ego can split the Quran
Çünkü o nefs
into 6,666 different deviations. And our ego hadith and the Sunnah.
6666 ayrı yola ayırabilir nefs. Bir hadisi, bir sünneti milyonlarca ayrı yoruma getirebilir. Her biri de birbirinden farklı olabilir. Her bir nefsin yaklaşımı farklı olur ona.
So,
Bu dünyaya olan da budur zaten.
what does the khutbah say?
Hutbe ne diyor? Hutbede ne söyledik?
Qualities in Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah iki şeyden hoşlanır dedik.
Generosity and fearlessness.
Cömertlik ve cesaret, değil mi?
To be generous and to be fearless.
Cömert olmak ve cesur olmak, korkusuz olmak.
And we find The exact opposite is happening in this ummah.
Şimdi bu ümmete baktığımızda bunun tam tersini görüyoruz.
No generosity anymore.
Ne cömertlik var.
Generosity does not come when you are rich, when you have
Cömertlik zengin olduğunuzda değildir.
Generosity comes from the spirit.
Malınız mülkümüz olduğunda değildir. Cömertlik ruhtan gelir, kalpten gelir.
Generosity is not saying, if I have money, I'm going to share.
Cömertlik param olursa paylaşırım demek değildir.
Generosity is saying, what I have, even if it is a glass of water.
Cömertlik neyim varsa paylaşayım demektir. Bir bardak suyum bile varsa paylaşayım demektir.
The one who says, I'm waiting to have so many things to be generous,
Ben çok şey bekliyorum cömert olmak için diyenler.
his wait will never be over.
Onun beklemesi hiç bitmeyecek.
Because his intention
Çünkü
is always to collect. His intention is not to give.
onun beklentisi hep toplamak, vermek değildir.
Your intention is to give. Whatever you have, you will give.
Ameller,
You have nothing,
hiçbir şeyiniz olmasa bile paylaşırsınız.
you will give a kind word. You have nothing, you will give a smile.
Güzel bir söz söylemek, hiçbir şeyiniz yok mu bir gülümseme vermek.
You will not be the kind of person that if he has nothing and he is sour and bitter because he has nothing.
Hiçbir şey olmayan ve hiçbir şey olmadığı için de üzgün, ekşi, tatsız bir insan olmak, böyle olduğunuz zaman daha da kötüye gidersiniz.
That person is sour and bitter. When he has nothing, more sour and more bitter because he feels that it is coming from him. If you feel that nothing that you own is coming from you, you will not have that possession, that quality of possessiveness, attachment.
Çünkü öyle olanlar bunun kendinden geldiğini düşünür. Kendi yapmasıyla olduğunu düşünür. Bu mala mülke ilgi
Because you understand sincerely that it is not from you. You cannot give something that doesn't belong to you.
samimi olarak düşündüğünüz zaman kendinizden olmadığını anlarsınız zaten. Zaten verdiğiniz şey sizin değil ki.
So when it comes to your hands, you say, this is coming from Allah, and I'm nothing but I'm what?
Size ait değil ki. Sizin elinize gelen bir şey zaten Allah'tan geliyor.
A holder of amanah.
Ben sadece emanetçiyim.
I'm just holding a trust.
Ben sadece bunu emanet olarak tutuyorum.
And whatever comes in my hand, I will pass from this world.
Elime gelen her şey Allah'tan geliyor zaten. Her şeyi zaten dağıtacağım.
So the spirit is different then.
Zaten bırakıp gideceğim buradan göçtüğümde.
You're not going to say, when I have, I will.
O zaman inancınız, ruhunuz değişir.
You will say, I already have. Whatever.
Neyim varsa vereceğim demek lazım. Olanı vermek lazım.
I already.
Zaten benim her şeyim var.
Allah has given me so much.
Allah bana her şeyi, ne kadar çok şeyi verdi.
What am I sharing?
O verdiklerini ne kadar paylaşıyorum.
We learn generosity
Biz cömertliği
only from the generous ones. Otherwise, everybody defines generosity according to their own heads, according to according to television, or a book, or philosophy.
sadece cömertlerden öğrenebiliriz. Herkes cömertliği kendi kafasına, kendi nefsine veya televizyona veya kitaba veya filozofiye göre açıklar.
Follow that who ask you the
Sizden bir karşılık beklemeyenleri takip edin.
Follow that one who is generous. Who is the most generous one? The Prophet.
Gerçek cömertleri takip edin. En cömert olan nedir? Peygamber Efendimiz'dir. Kimdir?
And he has left us examples living in front of us to show us how to be generous.
Bize neyi bıraktı? Bize yaşayan örneklerini bıraktı. Cömert olmayı gösterecek olanları bıraktı.
Follow.
Onları takip edin.
Otherwise, you think you're so generous,
O zaman anlarsınız cömertliği. Yoksa çok cömert olduğunuzu zannediyorsanız aslında hesap tutuyorsunuz.
but in reality, you are calculating.
Cömert değilsiniz.
Generosity is not calculation.
Cömert kişi hesap tutmaz.
Generosity is giving with ikhlas, with sincerity.
Cömertlik hesap tutmak değildir. Vermek ihlasladır.
That is saying, I'm not asking for I'm not expecting.
Samimiyetle, ihlasla vermektir. Ben bir şey beklemiyorum demektir.
If you say, I can only give what I have, then it's not calculating.
Verdiğimin karşılığını beklemiyorum demektir. Sadece bende varken veriyorum demek, o zaman hesaplıyorsunuz demektir.
When you're calculating, that means that you're only going to give to give.
O zaman sadece karşılığında bir şey alacaksanız verirsiniz.
Believers, generous believers, they give.
Gerçek inanan, gerçek cömert olan
And they don't remember what they give.
verdiğini hatırlamaz bile.
They don't consider themselves generous.
Kendini cömertten saymaz.
Because they say, it doesn't belong to me.
Çünkü zaten bana ait değil ki, ne karşılığında ne alacağım, ne geri isteyeceğim der.
Because the Holy Prophet ﷺ said, what the right hand gives, hand must not.
Çünkü Peygamber Efendimiz ne diyor? Sağ elin verdiğini sol el bilmeyecek.
These days, Muslims with their fundraising, with their big fundraising dinners and their fancy scholars' dinners in big high-class hotels,
Bugünlerde Müslümanlar o büyük yardım kampanyalarıyla, yardım yemekleriyle, efendim o alimlerin büyük otellerde verdikleri,
what the right hand gives, everyone.
sağ eliyle verdiklerini herkes biliyor.
They want to make that open for everyone.
Ve bunu da herkese açmak istiyorlar, afişe etmek istiyorlar.
Because they are following not the traditions of the prophets, they're following the traditions
Çünkü onlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geleneklerini değil,
who deny the prophets.
Peygamberimizi reddedenlerin geleneklerini takip ediyorlar.
And those who have their own tradition, the bid'ah.
Onlar kendi geleneklerini icat etmişler.
Made up their own tradition.
Bidat demek istemiyorum ama kendi geleneklerini yapmışlar.
They look at it, they like it.
Bakıyorlar, bu hoşumuza gitti.
Unbelievers standing up and making fundraising, we have to do the same.
İnançsız olanlar, kafirler ayağa kalkıp yardım kampanyalarıyla anonslar yapıyorlar.
We like $1,000 a plate in a high-class hotel.
Hoşumuza gitti. Bir tabak yemek $1000.
Dollar, so we have to do it.
Biz de aynı şekilde yapalım.
Oh, the unbelievers say, we are selling a ticket to see who is going to be closest to the front.
İnançsızlar, kafirler bilet satıyoruz diyorlar.
So let's do it.
Kim ön sıralara daha yakın olacak diye yüksek fiyatlar alıyorlar.
They're saying, oh, the unbelievers, they are passing the plate
İnançsızlar bir tabak dolaştırıyorlar.
in their worship, and they're putting money in it, and everyone is seeing how much money they're putting for show.
Onların ayinlerinde koydukları paranın da hesabını tutuyorlar. Şov yapıyorlar bunda. Bunu da yapalım.
So you're making something.
İşte yeni icatlar yapıyorsunuz.
Not making something up that is good.
İyi olan bir şeyi de icat etmiyorsunuz.
You're following something that is not very good.
Pek de iyi olmayan bir şeyi takip ediyorsunuz.
Islam has warned us
Peygamber Efendimiz bize ikaz etti, uyardı.
not to follow the Sunnah.
İnançsızların, kafirlerin sünnetlerini takip etmeyin diye uyardı bizi.
He has warned us. He says, my nation, they are going to
Ağır şekilde uyardı.
follow the ways of the Jews.
Benim ümmetim yavaş yavaş Yahudileri ve Hristiyanları takip edecek. Onun için dikkat etmemiz lazım.
Because the man who is generous
Cömert olan insan,
is the one who has honor.
onur sahibi olan insandır.
And he is very careful about maintaining and keeping the honor of those around.
Ve çok dikkatlidir. Kendinin ve etrafındakilerin
He will not say that he gives,
onurlarını korumak için çok dikkat eder.
and he will not remind the person that he has given.
Hiçbir zaman verdiğini hatırlatmaz veya veren insanları da afişe etmez.
And what his right hand gives,
O onuru saklar. Sağ elin verdiğini sol el bilmez.
inshallah Rahman,
İnşallah Rahman,
we understand this very basic, this very important principle.
bu çok basit ama çok önemli prensibi hatırlarsak ve
All the credit and all the blessings that we have gathered, that we have collected.
bütün bu toplanmayla
Otherwise, if we don't know this, we're building, building, building something up, floorboards, the foundation is rotten.
eğer bu temeli saklamazsak, bu temel çürürse onun üstüne ne koyarsak koyalım, ne inşa edersek edelim, sonunda çökmeye mahkumdur.
One day it's going to collapse. New style. It's not really new style. It's very old style. It's satanic style.
Yeni tarz diyorlar buna. Aslında çok eski bir tarz bu.
Right.
Şeytani bir tarz.
You say, oh, you are now just speaking about tariqat. I've been in tariqat even before you were born.
Diyorlar ki işte tarikatı takip ediyorsun. Ben tarikata sen daha doğmadan girdim diyorlar.
We are saying, smiling, the evil, and you overtake shaitan.
Biz de ne yapalım? Oturup gülüyoruz buna.
You speak like that, especially in the presence of the beard of the Holy Prophet.
Şeytan ve nefsin seni tamamen hapsetmiş. Özellikle hele hele Peygamber Efendimizin sakalı şerifinin huzurunda bunu yapmak.
You see, it is not the physical presence of a holy one that is going to make you become good or clean or holy.
Bu bir fiziksel
It is not the physical presence.
kutsal bir şeyin fiziksel huzurunda olmak, o huzurda neler yapacağınızı
It is within. It is who is watching. It is what is inside. Even the inside, the tomb of the Prophet ﷺ, the Wahhabis, they are inside the tomb and
tahlil etmek, Peygamber Efendimizin kendi makamında bile, Medine'de bile o Vahabiler sanki farklı mı davranıyorlar?
so the ever makes a difference to them. Because in their heart, it's not Allah, it's Prophet, in their heart,
Çünkü onlar kalplerinde Allah ve peygamberi yok. Kendi nefsleri var, nefslerine tabiler.
So, whose example are we following when that we say, you just come new.
Hangi örneği takip ediyoruz?
Me, I've been worshipping even before you were born.
Sen yenisin bu yolda. Sen daha doğmadan ben tarikattayım demek.
Who's the first one to say this?
Kim der bunu?
Say, Shaitan.
Kim dedi bunu ilk önce? Şeytan dedi.
That's why I'm saying it's a shaitanic.
Evet, onun için şeytanidir.
It's the sunnah.
Çünkü şeytan da aynısını yaptı. Şeytanın sünnetidir bu.
And once you start saying that, once you start bragging, opening up, not even bragging, but opening up the good that you have done in the name of Allah,
Bunu yapmaya başladığınız zaman, bunu sadece açsanız bile Allah rızası için yaptığınız her şey şeriatik seviyenin bile altına düşersiniz.
at the Shariatic level, that is showing.
Bu riyadır.
And once you show All the blessings and all the credit that is they don't teach modesty.
Bütün yaptıklarınız iptal edilir.
They teach they teach how to show because the whole world is fake.
Kimseye bu aralar, kimseye öğretmiyorlar alçak gönüllü olmayı.
The whole world is fake.
Kimse alçak gönüllülüğe yöneltilmiyor.
To survive in this world and to succeed in this world, you have to show.
Riya peşinde herkes. Bu dünyada kurtulmak ve bir şeyleri becermek için şov yapmanız lazım.
Jews, Christians and Muslims, from the rabbis to the priests to the imams, all show, show.
Hristiyanlardan rabaylara, hahamlara kadar, imamlara kadar sirayet etmiş bu.
Once you start showing,
Böyle şov yapmaya başladığınızda,
then you're forgetting Allah.
gösteriş yaptığınızda Allah'ı unutmaya başlarsınız.
Because in the presence of the Lord,
Çünkü Allah'ın huzurunda şov yapamazsınız.
you don't show.
Gösteriş yoktur.
Presence of the Lord, you are aware of your servant.
Rabbinizin huzurunda kendi kulluğunuzu hatırlarsınız.
Aware of your servanthood, you never show it.
Kulluğunuzu hatırladığınızda hiçbir zaman şov yapılmaz, gösteriş olmaz.
So it happens now.
Şimdi böyle oluyor.
New style, old style.
Yeni tarz, eski tarz.
These words reminding first ourselves and
Önce bu sözlerle kendimi hatırlatıyorum. Ondan sonra sizlere. Biz aciz kullarız. Hiçbir şey bilmiyoruz.
we are dirty ones.
Biz kirli olanlardanız.
We are ajiz
Aciziz ve necisiz.
in the presence of the holy ones.
Peygamber Efendimizin ve mübareklerin huzurunda kendimize hatırlatıyoruz bunu her gün.
We are reminding yourself of this every day, understanding that, and still sitting on that and knowing that if I'm so dirty, if I'm so weak, where is the strength coming from?
Bunu anlamaya çalışıyoruz. Ve hala onun üstüne oturup ben bu kadar kirliysem, bu kadar zayıfsam bu güç nereden geliyor?
It's coming from the Mubarak ones, it's coming from our Shaykh.
Mübareklerden geliyor, şeyhimizden geliyor.
At that time, you're able to connect yourself with your Shaykh.
O zaman anlayarak daha sağlam bağlanacaksınız şeyhinize.
You're not going to rest. You're not going to give up. You're not going to depress.
Hiçbir şey düşmeyeceksiniz bu yoldan.
You're going to keep moving to work.
İflas etmeyeceksiniz, zayıflamayacaksınız, kuvvetleneceksiniz.
At that time, you're not going to listen to anyone praise you.
O zaman sizi öven hiç kimseyi dinlemeyeceksiniz.
You're not going to listen to anyone who insults you.
Sizi aşağılayan kimseyi de dinlemeyeceksiniz.
Because that time you say, Hasbunallah.
Çünkü o zaman hasbinallah ve nimel vekil diyeceksiniz.
May Allah keep us safe.
Allah bizi güvende tutsun inşallah.
Assalamu alaikum.
Selamun aleyküm ve rahmetullah berekatühü.
As much as
Bu kadarı size de bana da yeter. Fatiha.